Bismillahirrahmanirrahim. Hizmet rehberine devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Elbette bizlere lazım ve millete elzem. Şimdi resmen izin verilen din tedrisatı için, dini öğretmek için hususi dershaneler açılmasına izin verilmesine binaen nur şakirtleri, nur talebeleri mümkün olduğu kadar her yerde küçücük bir dershane-i nuriye açmak lazımdır. Bu 1950 sonrası veya 50'ye doğru baskıların artık hafiflediği ve din öğretimi üzerindeki engellerin de kalkmaya başladığı bir dönemde yazılan bir mektuptan alınan bir kısım. Din tedrisatına izin verilmesine binaen nur talebeleri mümkün olduğu kadar her yerde küçücük bir dershane-i nuriye açmak lazımdır. Nur derslerinin yapıldığı yerler. Gerçi herkes kendi kendine bir derece istifade eder. Risale-i Nur'u okuyarak istifade eder fakat herkes her bir meselesini tam anlamaz. Anlayamadığı konuları müzakere etmek ve anlayabilmek için bu dersler son derece faydalı. Ve şu anda hem Türkiye'nin birçok yerinde hem de dünyanın birçok ülkesinde, hatta farklı dillerde Risale-i Nur dersleri yapılıyor ve devam ediyor. Ve bu Risale-i Nur hizmetine has, orijinal özelliklerden biri. Herkes her bir meselesini tam anlamaz. Hem iman hakikatlerinin izahı olduğu için hem ilim, hem marifet, hem ibadettir. Nur derslerinde yapılan, okunan bahisler, bunların müzakeresi hem ilimdir, iman hakikatlerinin izahı olduğu için, hem Allah'ı tanıma ve gerçekleri kavrama vesilesidir, hem de ibadettir. Eski medreselerde 5-10 seneye mukabil, eski klasik medreselerde 5-10 sene okuyarak, ders öğrenerek, tahsil ederek elde edilen birikimlerle kıyaslandığında inşallah Nur medreseleri 5-10 haftada aynı neticeyi temin edecek ve 20 senedir ediyor. Bu mektubun yazıldığı tarih itibarıyla üzerinden birçok on yıllarda geçti ve bu ders halkaları da gittikçe genişleyerek devam ediyor. Ve birçok insan bu derslerle imanlarını kuvvetlendiriyorlar, istikametlerini koruyorlar. Burada bir dipnot var, haşiye var.
Şayet biri biliyor, talim etmeye muhtaç değilse, alim sıfatını haizse ve ayrıca ilim öğrenmeye ihtiyacı yoksa, ibadete muhtaç veya marifete müştak. Allah'ı tanıma ilminde mesafe almaya, merhale kat etmeye müştak veya huzur ister. Onun için herkese lüzumlu bir derstir. Bu hakikatleri ben biliyorum, anlıyorum diyenler için de böyle bir tarafı var işin. Marifete müştak veya huzur ister. Huzur da böyle müşterek iman hakikatlerini öğrenmek niyetiyle bir araya gelinen derslerde sağlanabilen bir halet-i ruhiye. Emirdağ lahikasındaki bir mektuptan, bir başka Emirdağ mektubundan da bunu tamamlayan bir bahis. Her bir adam eğer hanesinde, evinde 4-5 çoluk çocuğu bulunsa, kendi hanesini bir küçük medrese-i Nuriye'ye çevirsin. Bu çok önemli bir tavsiye, evlerin Risale-i Nur dersleri yapılan yerler haline getirilmesi. 4-5 çoluk çocuğu bulunsa kendi hanesini bir küçük medrese-i Nuriye'ye çevirsin. Eğer yoksa, yalnız yaşıyorsa, yalnız ise çok alakadar komşularından 3-4 zat birleşsin, komşularıyla bu manada diyalog kursun ve bu heyet komşularıyla beraber bulundukları haneyi küçük bir medrese-i Nuriye ittihaz etsin. Evlerini bir okula çevirsinler. Hiç olmazsa işleri ve vazifeleri olmadığı vakitlerde, müsait zamanlarında 5-10 dakika dahi olsa, 5-10 dakika dahi olsa Risale-i Nur okumak veya dinlemek veya yazmak cihetiyle Risale-i Nur'un elle yazılarak çoğaltıldığı dönemlerde yazılan bir mektup bu. Ve bunu da eklemiş Üstad, Risale-i Nur okumak veya dinlemek ve yazmak veya yazmak cihetiyle bir miktar meşgul olsalar, hakiki ilim talebeleri gibi onların maişetlerini temin hususundaki adi muameleleri de bir nevi ibadet hükmüne geçebilir. Böylece diğer meşguliyetleri, dünyevi meşguliyetleri, geçim sağlamak için yaptıkları işler dahi bir nevi ibadet hükmüne geçebilir. Hani çalışmak ibadettir diye bir söz var. Eksik bir söz aslında bu. Daha doğrusu manası tam anlaşılmıyor. Bu manalar çerçevesinde bu şuurla çalışılırsa ibadete dönüşür. Evet, devam ediyoruz. Bir başka bu bahsi tamamlayan iktibastan devam edelim. Orada deniyor ki, manevi bir elektrik olan Risale-i Nur dahi gayet yüksek ve derin bir ilim olduğu halde Gayet yüksek ve derin bir ilim olduğu halde külfeti tahsile, öyle okula gidip uzun uzun çalışmalara ihtiyaç bırakmadan ve derse çalışmaya ve başka üstadlardan taallüm edilmeye, başka üstadlardan öğrenilmeye ve müderrisinin ağzından, ders veren hocaların ağzından iktibas olmaya muhtaç olmadan herkes derecesine göre o ulûm-u aliyeyi, o yüksek ilimleri meşakkat ateşine lüzum kalmadan anlayabilir. Gayreti nispetinde, samimiyeti nispetinde, ahlakı nispetinde bu hakikatleri Risale-i Nur'la bizzat meşgul olarak, haşir neşir olarak, tefekkürle, dikkatle okumaya çalışarak o yüksek ilimleri anlayabilir, kendi kendine istifade eder, muhakkik bir alim olabilir. Bu da Sikke-i Tasdik'ten alınmış. Lahikalardan yine iktibas edilen bir bölüm ve burada bir sene bu eserleri anlayarak okuyan, öyle medrese tahsili falan görmemiş olsa dahi zamanının hakikatli bir alimi olabilir ifadesi de İhlas Risalesi'nde geçen bir müjdenin ifadesi. Dolayısıyla Risale-i Nur bu anlamda da çok önemli kazanımlar sağlayan bir eser. Ve Emirdağ Lahikası'ndan bir bölüm, bir pasaj. Risale-i Nur'da ekseriyet itibarıyla kendi kendine ders verip muallimlere ihtiyaç bırakmadığından klasik okullarda, medreselerde hocalar vardır. Onlar dersi anlatırlar. Talebeler onları dinlerler ve birçok şeyi onlardan öğrenirler. Ama Risale-i Nur'da böyle bir şey yok. Herkes talebe, herkes hoca. Bunlar iç içe geçmiş özellikler ve Risale-i Nur tahsili başka örneği olmayan çok orijinal bir tahsil metodu, eğitim metodu. Onun için kendi kendine ders veriyor Risale-i Nur. Okuyan herkese imanı ve istikameti ve samimiyeti ve ihlası derecesinde bu istifadeleri temin ediyor. Muallimlere ihtiyaç bırakmıyor. Ama ilk başta okuduğumuz bahiste olduğu gibi, ifade edildiği gibi Risale-i Nur dersleri herkesin anladığını paylaştığı ve diğerlerinin anlayışına katkı sağlayan bir takım yorumlarla katılan herkesin istifadesini zenginleştiren bir ortam sağlıyor. Oradaki katkılarda da bir hocalık vasfından ziyade işte ben bundan şunu anladım diyerek diğerlerinin anlayışına ilave bir katkı anlamını ifade ediyor. Evet, muallimlere ihtiyaç bırakmadığından Risale-i Nur, Bu tedris vazifemde, bu dersleri verme vazifemde bana istirahat ve tebrik nev'inde bir ihsan-ı ilahi olarak bu acayip hastalık benim istirahatime medar oldu. Artık ben bu eserleri yazan, telif eden bir insan olarak bu bana verilen hastalık istirahatime vesile oldu. Hem benim ruhuma geldi ki senin binler belki yüz binler sayıçıklar senin bedeline ders verecek. Bundan sonra artık eserler okundukça ve o eserleri okuyan nesiller geldikçe onların içerisindeki binler belki yüz binler sayıçıklar senin bedeline ders verecek ve konuşacaklar var. İhsan-ı ilahi ile, Cenab-ı Hakk'ın ihsanı ile, ikramı ile Risale-i Nur başka ilimler gibi meşakkatli derslere muhtaç değil. Öyle ders programları, hocaların katılması, işte zorunlu dersler vesaire filan gibi bir takım formalitelerin söz konusu olmadığı, çok fıtri bir şekilde tanzim edilen ve uygulanan bir ders metodu. Risale-i Nur'un ders metodu. Bunu dediğimiz gibi bunca zamandır Nur talebeleri, iştirak eden Nur talebeleri devam ettiriyorlar ve çok büyük istifadeler sağlamaya devam ediyorlar. İnşallah biz de bu hizmet rehberinden bahisleri okumaya devam edeceğiz. El Fatiha.